Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Hac aylarında Rabbinizin bir lütfunun, bir kazancın peşinde olmanızın size bir günahı olmaz. Arafat'tan sel gibi aktığınız zaman Meş'ar-i Haram'da, Müzdelife'de Allah'ı anın, namaz kılın. Size nasıl gösterdiyse onu öyle anın. Doğrusu bundan önce gerçekten yanlış yolda olanlardandınız. Sonra insanların sel gibi aktıkları yerden Müzdelife'den Mina'ya doğru akın. Allah'tan bağışlanma dileyin. Şüphesiz Allah çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. Hacda yapılması gereken ibadetleri yerine getirirken Allah'ı babalarınızdan öğrendiğiniz gibi hatta daha güçlü dualarla anın. İnsanlardan kimi der ki, Rabbimiz bize vereceğini bu dünyada ver. Ahirette onun eline bir şey geçmez. Kimileri de şöyle dua eder. Rabbimiz bize bu dünyada iyilik ver. Ahirette de iyilik ver. Bizi o ateşin azabından koru. Her iki tarafa da kazandıklarından bir pay vardır. Allah hesabı çabuk görür. Allah'ı bir de bayramın birinci gününe eklenen günlerde anın. Şeytan taşlama ibadetini yapın. Kim acele eder, şeytan taşlamayı eklenen 2 gün içinde tamamlarsa ona bir günah yoktur. Kim bir gün daha kalırsa, eklenen 3. günde de taşlarsa ona da bir günah yoktur. Bu yanlışlardan sakınanlar içindir. Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakının ve O'nun huzurunda toplanacağınızı bilin.